Sensiz zor geçiyor gecelerim. Uykusuzluktan kan ağlıyor gözlerim. Issız bir sessizliğin içinde gömüldüm. İçim yanıyor, dışım üşüyor. Ben saymadım ki bu gece kaç yıldız kaydı gökyüzünden. Öyle bir sensizlikteyim ki üstüme üstüme geliyor geceler. Sen biliyor musun? Çiğ düştü benim kirpiklerimden. Çığ oldu kan ağlayan gönlümden. Cama yasladım alnımı, bakıyorum artık o buğulu penceremden. Şimdi soruyorum, hangi Eylül soracaksın sen benim halimi? Hangi Ekim saracaksın bu bedeni? Hangi Kasım dökülecek yapraklarım? Hangi aralıktan bakacaksın gözlerime? Ne zaman baksan o buğulu pencereden. Hangi baharın, hangi mevsimdesin sen düşünüyorum. Hangi baharın, hangi mevsimdesin sen? Artık isyanımı bulutlara astım. Avaz avaz bağırıyorum. Yağmur olsun yağsın, şimşek olsun çaksın. Olmadım gönlünde diye düşünüyorum. Hangi iklimin, hangi çiçeğisin sen? Adına hangi türküyü, hangi şiir yazayım bilmiyorum. Ey sessiz çığlığımla haykırdığım sevdam. Bütün hayallerimi, bütün dünyamı işgal edenimsin sen. Söyle. Ya gel al beni bu yalnızlıktan, ya da gel çek bu sehpayı ayaklarımın altından. Biliyor musun?
Firari uykularda, zemheri soğuklardayım ben. Sazlara, türkülere name olan adına yazdığım mısralardayım ben. Demlikte taze bir çayım, radyoda hüzünlü bir şarkı. Sımsıcacık hasretini tadıyorum. Her yudumlayışta, her yıldızlar resmini çizmiş gökyüzünde. Umutlarım yaralı benim. Bakışlarım çıkmaz sokaklarda. Umutlarım yaralı, bakışlarım çıkmaz sokaklarda benim artık. Dalıyorum gözlerimle sonsuz bakışlarına. Yıldızlarda kayboluyorum her zamanki gibi. Başım üşüyor, içim yanıyor yine. Sigaram da bitti zaten. Şimdi sensizliğin sessizliğinde bu geceyi ruhuma sardım. Sensizliği düşünme. Ben senden olmadan yine seni yaşarım ki. Ben sen olmadan da yine severim seni.